İngiliz ekibi Aston Villa, Beşiktaş'tan Tammy Abraham'ı istiyor. Daha önce Premier Lig temsilcisinin bu transferde Evann Guessand'ı takas olarak önerebileceği konuşuluyordu. Ancak Villa, fil dişi sahilli kanat oyuncusunu takasta kullanmayacağını net bir şekilde iletti. Gol ve asist yok. Villa, 24 yaşındaki futbolcu için bu sezon başında Nice kulübüne 30 milyon euro ödemişti. Ancak 1.88 boyundaki futbolcunun İngiltere kariyeri pek de iyi geçmiyor. Evann Guessand şu ana kadar Premier Lig'de 12 karşılaşmaya çıktı. Sahada ise sadece 516 dakika kaldı. Para konuşacak Evann Guessand'ın henüz gol veya asist katkısı yok. Bu sebeple Aston Villa'nın onu takasta kullanacağı düşünülüyordu. Fakat Premier Lig ekibi, ciddi bir yatırım yaptığı oyuncudan bu kadar erken vazgeçmek istemiyor. Olası Tammy Abraham hamlesi takas yerine para karşılığında olacak.